Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökalp Yılmaz, sağımda Alp Güngör.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökalp Yılmaz. Bugün sizlerle çok iyi şeyler yapacağız. Bugün sizlere ilk konuğum Alp Güngör'ü getirdim. Alp benim e, yaklaşık bir on sene var değil mi?
Tabii tabii on sene var.
Tabii. Bir on senelik arkadaşım. Size bugün birkaç oyun kariyerindeki <laughs> küçük dolandırıcılık hikayelerini anlatacak. Elinde bulduğu her şeyle oynar bu arada Alp. Yalnız Alp tek bir ricam var, yayın esnasında çok küfür etme.
Tamam.
Çünkü sonra editlerken sansürlemek uzun oluyor. Onun dışında hiçbir problem yok. Çöpü şöyle alalım. Evet Alp.
Evet, şimdi şöyle güzel güzel bir resim, senin resmini çizeyim, güzel bir resim, öyle başlayalım.
Tabii sen benim resmimi çiz. O sırada bize hangi oyunlardan bahsedeceksin bugün?
Ee, Metin iki. Çok güzel bir resmini çizdim.
Evet.
Göstereyim mi kameraya? Sen gör ama, kamera görsün.
Göster tabii. <clears throat> Tabii göster.
Sen sonra görürsün.
Ben, ben sonra mı göreyim?
Sen sonra görürsün.
Ben bakayım mı ona?
Şey ver.
Yayın benim kanka.
Şey ver.
İstersen bakabilirim.
Silgi ver.
Kanka sansürlemem gereken bir şey mi yaptın?
Silgi ver.
Al kanka silgiyi.
Tamam.
Kes, keseceğim. Orayı keseceğiz mi şimdi?
Kesmeyeceğiz kanka.
Sansür değil mi orası?
Ne sansürü kanka? Senin resmi çizdim.
Peki.
Sansürlensin abi.
Şey başlamadan başlayalım. Metin iki.
Evet, Metin iki.
T R server mi yoksa bir P V P serverda mı oynuyordun?
Vallahi neler yapmadık ki neler.
İstersen arkaya koyalım onu, kalsın orada.
Öyle mi diyorsun?
Ha. Neydin Metin ikide karakterin?
Şaman.
Şamandı.
Kadın şaman.
T R serverında mıydı?
Fix. T R server olur. P V P olur. Kadın şaman açarsın. Koy abi bunu.
Dur.
Kadın şamanı açıyorsun. Kadın şaman da güzel bir karaktermiş. Hemen sana açayım. Kadın şaman.
Arkadaşlar şu an ekranda kadın şaman karakterini görüyorsunuz.
Evet bak. Çıkmaz ya kadın sen.
Evet.
Şamanı oldun baba. yirmi level oldun.
Evet.
yirmi level oldun.
Evet bu <laughs> hala cevaplamadım. Bu T R serverda mı P V P serverda mı geçiyor?
Şu an T R yirmi level, yirmiye kastın.
Şu an T R serverdasın. Evet güzel, yirmi level oldun.
E, şamansın. Her şey çok güzel. Hayat çok güzel. Hmm. Öncelikle bir e, seksen level bir tane adam buluyorsun. Ondan sonra tabii bunun önce işleri var. Facebook'ta açıyorsun. Çift, böyle ortalama bir kızı tabii resmi falan. Hala duruyor hesaplar. Ee, tabii adamın yaşına göre kendi yaşını ayarlıyorsun. Resimler, arkadaşlıklar falanlar filanlar. Normal bir hesap oluyorsun.
Yani bayağı meşakkatli bir iş yani, kolay bir şey değil.
Kolay bir şey değil. Profesyonellik gerektiriyor.
Evet.
Profesyonel dolandırıcılık yani bu anlayacağın kadarıyla.
Tabii.
Ee, ben bir erkeğim tabii ki de.
Tabii. Sen seni alıp şu an hapse atıyorlarmış bunu izledikten sonra.
E, tabii ki de işte ha ha ha. Tabii ki de ismim
Bir arkadaşın başına geliyor değil mi bunlar?
bir arkadaşımın başına. Tabii ki de ismim Ayşe, Fatma bir şey.
Evet.
Güzel bir şey ayarlıyoruz. E, adama yazılır. <clears throat> beş yüz yangın var mı?
Ee.
İşte selam, e, işte saçma sapan şeyler.
Tabii küçük bir para birimi.
Merhaba ben işte Ayşe, işte şöyle böyle. Adamla güzel bir arkadaşlık kurulur. En son bir tane adam var.
Evet.
E, çarını soymuştum onun. Son bomba bir altı altı yedi yıl var onun da. E, herif kırk yaşındaydı. Herif Abaza'nın tekiydi. Ondan sonra e, profil resmi de Hazreti İsa'ydı.
Hazreti İsa.
Hazreti İsa herif evli, çocukları falan fotoğrafı vardı neyse. Herif benimle buluşup yani hani anladın mı? Benim şamanıma kaymak istiyor herif.
Evet.
Şamana kayacak diye de <clears throat> işte e, işte oyunda yardımlar olsun. Gerçek e, hani para demeyeyim de oyun hesabıma para yatırmalar olsun. E, öyle böyle tabii benim gerçek hesabım var bir de.
Evet. Oraya aktarım gerçekleşiyor galiba.
E, tabii tabii. Ama bunu böyle bir hani bir aşkla yapman gerekiyor, anladın mı? Bu dolandıran e, günde tabii bir, bir beş altı saatlik bir iş bu çünkü çok özel bir iş tabii kendi hesabında kasıyorsun aynı zamanda.
Ne kadar vaktini alıyordu günde? beş altı saat. Evet.
E, e, yani kadın gibi hissediyorsun o sırada, anladın mı? O hissiyatı hani yakalayamazsan zaten bu dolandıramazsın kimseyi. Olmaz.
Peki e, seninle telefonda görüşmek falan istemiyorlar mıydı?
Olmaz. İstiyorlar.
Ne yapıyordun o zaman?
Taha var benim arkadaşım.
Evet, hayır tanıyorum.
O güzel bir e, kadın sesi yapabiliyor. E, o konuşuyordu o zamanlarda.
Evet. Ha yani şey işine girmediniz, bir tane kız arkadaşınızı kullanmadınız gerçekten bir erkek.
Onu da onu da yapmışlığımız var.
Evet.
Onu da yapmışlığımız var.
Sonra adamı ne kadar dolandırdın?
E, yaklaşık bir dört ay kadar bir e, benim şamanımla bir birlikteliği vardı adamın.
dört ay. dört ay.
E, dört ayın tabii bir yaklaşık bir beş ayı falan adam her gün e, buluşmak istedi. Şuraya gidelim, yok şöyle yapalım.
O İstanbul'da mıydı o da?
İstanbul'daydı ve ben e, buluşmaları kabul ediyordum. Herif evi tutuyordu. E, tabii ki de e, giden bir insan olmayınca Allah belanı versinler başlıyordu. beş yüz lira para verdim, bilmem neler çıkıyordu.
Yani ya, boktan yere dolandırdığın şeyler de oldu. Yani gereksiz adama ev kiralattın.
Ev ki...
Peki neden de?
Nasıl?
Neden yaptın? Hani tamam oyunda oyun için para istedin. Ona bir şey demem.
Tamam.
Peki adama neden ev tutturdun?
E, adam para harcasın diye.
Ha, sapık bir aile hayatın varsa neden başkasına bakmak istiyorsun? Güzel.
Ha, sistem o değil de <clears throat> tam olarak.
Tek bir şey sormak istiyorum. Peki seni dolandıran oldu mu hiç?
Sor. Ya başımıza gelmedi değil tabii, sikile sikile sikmeyi öğreniyorsun. Anladın mı? Ee, böyle bir sistem yani.
Ha, ilk başta sen dolandırılıyordun, sonra dolandıranlara gittin.
Zaten ne dolandırmalar ya, bilen bilir zaten. Ha, giriyorsun ya işte ilk zaten fix Metin iki dolandırma, oyuna yeni başlayanı sikerler öyle. Giriyorsun abi. Diyor ki yere at kopyalayalım diyor. Yere atıyorsun, çekiyor uzuyor, anladın mı eşyanı? Sen Metin iki oynadın mı bu arada?
Evet oynadım.
Oynadın değil mi?
Uzun bir dönem ben de Metin iki oynadım.
Evet. Ya işte öyle. Ee, bir dolandırıldım. Nasıl dolandırıldım? Ya
Ya senin bir hikayen vardı. Bas çek yapamadığın. Konuşmuştuk daha önceden.
ya bir de bak Metin ikide şöyle bir sistem var. Ticarete koyuyorsun eşyalarını biri bakmak isteyince.
Evet evet biliyorum.
Ondan sonra ufak bir heyecan olsun diyorsun. O olsun bu olsun. Ha- hani kabul ediyorsun, kapatıyorsun hemen.
Evet.
Gerçek parayla işte o zaman o zamanın parasıyla iki yüz lira mı ne para vermiştim ama hani yedi sekiz belki o dokuz yıl önce, çok eski yani.
Evet.
O zaman Ataköy'de oturuyordum. Neyse, o hesabı al baba sen. Eşyalar şiir gibi. Yani iki yüz lira para ediyor yani, öyle söyleyeyim.
Neler vardı?
O zaman da bir T iki lira diyeyim, bir lira diyeyim sana.
Evet. Piyasa güzel.
Yani neler vardı şimdi hatırlamıyorum o kadar detayını da, çok güzel eşyalar vardı. Bütün eşyaları sen koy ticarete, kabule bas, bilgisayar donsun. Sonra eşyalar gitsin. Hırsızsın sen, hırsızsın.
<laughs> Bu bayağı trajikomik kanka ama.
Ne yaptın bana? Trajikomiklik bir şey yok. Bayağı trajik yani. Çok üzülmüştüm o zaman. iki yüz lira param gitmişti. Hmm. Şey vardı bir de. Bir tane arkadaşım vardı. Orospu çocuğu. T R'de. Hani beş lira kazanmak için böyle bir şey yani. beş lira üstüne kar ediyordu. Süper kar. Bana diyordu ki e, işte o yan çekiyordu. Hani sallıyorum o zaman işte elli M on lira diyeyim sana, sallıyorum. T R'de ama.
Evet.
Sallıyorum hani tam hatırlamıyorum zamanında. Hani sembolik olsun.
Anladım anladım.
İşte çocuk bana elli M on beş lira diyordu. İşte yirmi lira diyordu. beş on liralık bir adammış yani, onu anlamış olduk. Zaten hiçbiri hiçbir yere varamadı.
Öyle.
Boktan boktan insanlar oldu hepsi. E biz
Hala devam ediyor musun oynamaya Metin iki?
başlamayı düşünüyorum. İstersen bu akşam başlayalım yani.
Peki oynayabiliriz. Peki dolandırıcılık yapar mıyız beraber?
Hmm. Olabilir, niye olmasın?
Peki bir günde yapabilir miyiz hani yani bir aylık bir süreçte bir günde bir adam dolandırabilir miyiz?
Yaparız tabii. Ya ya çok salak bak, ya çocuk olması gerekiyor, ya yaşlı olması gerekiyor, ya da çok salak olması gerekiyor bir güne dolanmak.
Az
Çünkü
ülkemizde de yüksek sayıda var bunlar.
ama öyle değil. Bir güven faktörü oluşturman gerekiyor. Hesabının yani bir güven. Çünkü insanlar güvenemiyorlar artık, anladın mı? Kimin kadın, kimin erkek inanmıyorlar.
İnanmazlar zaten o eski şey çağı bitti.
Hmm. Yine inanırlar. Hala hesap duruyor. Facebook hesabı hala duruyor. Ne abazalar ne abazalar.
Senin e, şey diye bir hikayen vardı. Daha önce ay, yıllar önce konuşmuştuk şey. E, birinin gel şifremizi hesabı değiştirelim bir, bir şey yapacağım.
Ha, bir gün bak bir gün bir kardeşimiz vardı.
O hikayeni çok seviyorum. Onu da bir anlatır mısın? Evet.
Ee, Metin kesiyor, tamam mı, vadide. Ama Metin keserken gittim yardım ettim işte. Ben o zaman işte yükseğim, o düşük kardeşim, şöyle böyle tanıştık ettik. Eşyalar ver- verildi falan, paylaşıldı. Bir güveni kazandım onun.
Evet güzel.
Onun güvenini kazandıktan sonra oyuna paralar yatırmaya başladı. yüz liralar, iki yüz liralar, öyledir böyledir. Güzel bir para yatırıldı. Sadede gelecek olursak bir gün ben ona dedim ki hesabını versene kardeşim dedim. Sevgilim var da ben ona bir hava atayım. Vermeyeyim etmeyeyim, sonunda verdi hesabı tabii. Hesabı verince tabii ben çata çuta eşyalarını çaldım onun. Benim için İşin içine para girdi mi dostluk biter. <laughs> Tabii böyle dostluk değil de oyunda kimseyle hani satarım, anladın mı? Oyunda adam işte on yıldır beraber oynayayım yine satarım, anladın mı? Neler neler ya görsem var ya. En yakın arkadaşım hesabı. Çalıyordum amına koyayım. İnternet kafede adam bisikletle ekmek almaya markete gidiyordu. Yakaladı beni orada internet kafe ekranında camdan, anladın mı? Gördü lan vay ibne vay diyor. Çalarım abi, çalarım.
Yani sana hiçbir online oyunda hesabımı vermemem gerekiyor.
Ya, ya sen değil yani, anladın mı? Sen zaten benden iyi olamayacağın için senin bir şeyini çalmam, anladın mı? Hiçbir online oyunda ben hani belki
E diyelim şu an seninle aynı anda server'a başladık.
tamam. Şansın yaver gitti.
Ay, aynı anda e, metin kesiyoruz yan yana.
Hı?
Bana muazzam bir item düştü kanka. Sende yok.
Seni kandırırım, alırım senden onu zaten. Kanka onu bana atsana, sana olmuyor derim.
Yok.
Zaten sen ninjasın.
İkimiz de tamam ikimiz de savaşçı açtık.
Hı.
İkimiz de yani ikimizde de olabilen bir item düştü.
İstemem yani, ben aç gözlü değilim.
İstemez.
İhtiyacım yok, istemem.
Emin misin?
Eminim.
Server'da tek bende var.
Ya ya abi bilgisayarını açık bırakmana gerek yok.
Bilgisayarımda açık bıraktım, o sıra lavaboya gittim.
Bütün şifreleri bilmiyorum ben senin. Şu an Instagram'ına girsem patlatamayacak mıyım?
Biliyorsun. Patlatırsın.
Ya o zaman neyin tribindesin? Hani bir gece ya bir gece değil de hani böyle düştükten belki bir o, hani yirmi otuz saniye tuvalete gidersin, anladın mı?
Ben Instagram şifremi değiştireyim.
O da bu da çat pat hemen. Hani güzel bir ticaret yaparım, anladın mı?
Ha, anladım.
Yapmak zorundayım.
Anladım.
Bu yani
Racon.
racon yani, anladın mı? Ben bilerek yapmıyorum bunu. Bunu yapmak zorundayım yani, anladın mı?
Yapmak zorunda.
Yoksa ben bu oyunu oynamam yani. Bu oyundan ben bir zevk alamam, anladın mı? Bak çay döküldü.
Aman dikkat et.
Çay döküldü.
Sıcak değil mi çok?
Yok, yanmadım.
Peki, ee, sadece Metin ikide mi dolandırıcılık yaptın? Başka hiçbir yerde bir şey yaptın mı?
Ah, Çanakkale.
Çanakkale güzel.
Gerçek hayatta yok tabii ki de.
Hayır, gerçek hayatta değil, başka bir oyunda.
Ee,
Gerçek hayatta nasıl yok? Nasıl yok?
nasıl?
Seni tanıyan bir insanın he, ya, em, ya, hatırlamıyorum ama yüzde yüz birini dolandırmışsındır.
Hmm.
Ya büyük çaplıdan bahsetmiyorum hani.
Yani, ya çocukken yapıyorduk çatı çuta bir şeyler hani ne bileyim. Ya işte oyunda yine yapıyorduk yani. Gerçek hayatta gerçek parayla bir ticaret.
Ya gerçek böyle büyük, yüklü miktarlarda değil mesela.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim sana bak. Ticaret dolandırıcılık değil. Hani alan memnun, veren memnunsa kimse dolandırılmamıştır. O yüzden ben kimseyi dolandırmadım yani, anladın mı? Çok karlı ticaretler yaptım, yaptım ama e, karıştırmayacaksın orasını yani.
Ya memnun. E, kârlı ticaret diyoruz direkt.
Karlı ticaret diyoruz, dolandırıcılık değil. Çünkü alan memnun, veren memnun.
Peki en iyi oynadığın oyun hangisi? <clears throat> Şu an.
Counter bir nokta altı.
bir altı.
bir altı evet.
Nelerin var? Ne kadar? Kaç saat harcamışsındır?
Hmm. Şöyle söyleyeyim. E, C S G O oynuyorum ben.
Evet.
Go'da bin saatim var. bir altı saatteden oynuyorum. bir altıyı on bin saat oynadım. Ben belki beş bin saat oynamışımdır. Abartısız.
Evet.
Günde on iki saat boyunca, e, her gün oynuyordum. Bir sene boyunca günde on, hani günde altı saat oyna bir sene boyunca ama her gün. Bir hesapla bakayım. üç yüz çarpı altı yap bakayım. altı, on iki, on sekiz, bin sekiz yüz saat mi yapıyor?
Evet.
Yani bunu birkaç yıl yaptım düşün.
Gayet yüksek bir miktar abi.
Mantıklı yani. Hani yaklaşık en, en az bir abartmış olabilirim ama en az bir üç bini var. üç bin saati banko var yani. Banko.
üç bin saat banko.
Kesin yani. Çünkü çata çuta bir de on yıldır oynuyoruz. on beş yani harbiden oynuyoruz yani.
Alp, tekrardan geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, her zaman.
Ee, çok güzel bir muhabbet ettik. Sana neden güvenmeyeceğimi tekrar bana kanıtlamış oldun.
Her zaman. Her zaman.
Her zaman kanka.
Kardeşim benim, görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda beğenin, iyi günler.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda beğenin, iyi günler. İzliyorum, takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Kanal benim, bunlar da benim kölelerim. Benim için çalışıyorlar. Gökalp Yılmaz, takipte kalın.